Burası Dağlık Karadağ.
Hayli yüksek paralara Avrupa'nın diğer deniz ülkelerine satılıyor.
Şu anda Dağlık Karadağ'dayız, sınırlarındayız.
O para da kime kalıyor?
Kumbor şehrine doğru.
Sırplara kalıyor.
Şehri burası. Buradan başkente doğru gidiyoruz.
Şu an yine Sırpların, bizim ülkemize de mesela Sırp turistler çok fazla geliyor.
Ee, tipik Akdeniz iklimi.
Ama bu e, Adriyatik sahillerinde Sırpların birinci derecede tercih ettiği noktalar yine neresi?
Bitki örtüsü öyle, iklimi öyle. Aynı Akdeniz. Akdeniz bitki örtüsü gibi
Eski kendi toprakları. Karadağ. Karadağ'da özellikle Budva'da Türk iş adamlarının yatırımlarının olduğu bir sürü e, şeyler var.
e, hava var. Ilıman bir hava var. Bu ADRİYATİK kıyılarında gene Dağlık Karadağ ADRİYATİK kıyılarını devam ediyoruz
Oteller açıldı yeni. Kotor'un, Kotor'a biz giriş yapacağız deniz kapısından. Tam bir O çizip yine aynı noktaya geldiğimizde o cadde komple Türk.
seyahatimizde.
Ama öylesine artık yabancılaşmışlar ki Türkçe bile konuşmuyorlar. Hani istemiyorlar. Böyle bir sevdikleri böyle burnu havada mı deriz artık?
Evet, burası ADRİYATİK kıyıları, Dağlık Karabağ bölgesi.
Buradan akıl aldırmıyor mu deriz? Zamanında gelmişler. Bayağı buranın insan.